Merhaba arkadaşlar. Biz annemle yarabandan hikaye kitabı oluşturduk. Bunları hem size göstereceğiz hem de annem size okuyacak.
Okuyacak. Umarım beğenirsiniz.
Evet.
Hadi okuyalım şimdi. Uzak şehirlerin birinde bir apartman dairesinde yarabandı ailesi yaşarmış. Bu yarabandı ailesi dört kişilik bir aileymiş. Babanın adı Mustafa, annenin adı Ayşe'ymiş. İki tane de birbirinden tatlı çocukları varmış. Birinin adı Melisa, birinin adı Bulut'muş. Babaları onları hafta sonu pikniğe götüreceğini söylemiş. Çocuklar çok mutlu olmuş ve neşe, neşe içerisinde zıplamaya başlamışlar. Pazar günü hava çok güzelmiş ve ailecek piknik için hazırlıklarını yapıp yola çıkmışlar. Çocuklar çok heyecanlıymış ve bir an önce piknik alanına gitmek için sabırsızlanıyorlarmış.
Abla bunu da sen yapacaksın. Hı hı.
Piknik alanına ulaşmışlar. Babaları ve çocuklar ormanda gezintiye çıkarken anneleri sofra kurup çok güzel yiyecekler hazırlamış. Baba, Melisa ve Bulut ormanda dolaşırken Bulut çalılıkların arasında bir kıpırtı fark etmiş ve heyecanla bakmaya gitmiş. Bir de ne görsün, çalıların arasında şirin bir kaplumbağa varmış. Bulut kaplumbağayı çok sevmiş ve kafasını okşayıp ağaç yapraklarından yemesi için uzatmış. Bir müddet sonra kaplumbağa çalılıkların arasından yavaşça ilerleyerek oradan uzaklaşmış. Bu arada annelerinin sesini duymuşlar. Çocuklar, yemek hazır, haydi gelin demiş. Hep birlikte annelerin hazırladığı yiyecekleri afiyetle yemişler. Bulut çalılıkların arasında gördüğü minik, minik kaplumbağayı heyecanla annesine anlatmış. Yemeklerini bitirdikten sonra baba ve çocuklar saklambaç oynamışlar ve çok eğlenmişler. Saklambaçtan sonra anneleri de aralarına katılarak bu defa yakan top oynamışlar. Hava o kadar güzelmiş ki gökyüzünde kelebekler uçuşuyormuş. Oyunlarını oynadıktan sonra hep birlikte gölde gezintiye çıkmışlar ve yüzeye çıkan balıkları izlemişler. Çok eğlenceli bir gün geçiren Yarabandı ailesi güneş batarken evlerine dönmek için yola çıkmışlar. Hikayemiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bye bye.